Arkada kalan. Zaman olur, zaman odur ki bu bir gayret, garabet davası. Şahısların, bir de gölgelerinin çiftleşmiş secde havası. Beşerin hayali nereden kavrayacak? İlhamı ilahi olmasa şahım, yığınla inen işaretlenmiş taşları birbirini kovaladı nesiller. Bedevi olsun, medeni olsun, her sahnede, her rahnede, yeni yeni evhamlarla oyaladığı falanın filanın peşinden. Aslı astarı olmayan, sonu gelmez ithamlarla sağı solu koca bir zümreyi harap etmenin buyla en emin yolu. Hissiz bir et parçası kalpler, önce itham yağmurlarıyla başladılar. Gerici, tutucu, yobaz, mutaassıp, nihayet terörist deyip hep taşladılar, hep taşladılar. Ne sahnedir bu Allah'ım, dolup taşan hayretengiz bu sahne. Ne ağır mesuliyetmiş bu, halbuki dengiz, bu ah ne, bu figan ne? Oysa devrede devrede akmıştık, mukaddes mukadder devreleri. Yıkılmaz abideler bırakmıştık arkamızda, hiç şüphe sızmasın diye. Sevgiyi, feragati, sıcaklığı tatmıştık, huzur ve sükun içinde. Bütün parlaklığı ile zindanlarda yatmıştık. Yeter ki yeni bir doğuş olsun bu koğuş. İdrak etseler de, etmeseler de, yeryüzünün şeref levhaları. Böyle çalıştık, Halik odur, Malik odur. Biz buna alıştık. İnsan eli bu, hayat götürelim yine gittiğimiz yerlere, ince ve derin temaslarla, ruhların en mahrem noktalarında gittiğimiz yerlere, gittiğimiz yerlere.